That don't play on that kryptonite we stay. So high we might fly away. We on that kryptonite, straight up on that kryptonite. I be on that straight up on that, I be on that kryptonite.
Selam arkadaşlar, yepyeni bir YouTube videosuyla yine karşınızdayız. T R Sezai ve T R Nova M yirmi dört vs atacağız. T R Nova benim yeğenim olur kendisi bu arada. Yeğenim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyi dayı, seni sormalı.
İyi valla, uzun zamandan sonra geldik yine M yirmi dört vs atmaya. Nasıl hissediyorsun? Woo!
Vallahi çok uzun zaman oldu. Oynamayı bile unuttum.
Ee, göstereceğim ben sana. Ateş etme tuşunu unuttun mu, unutmadın mı?
Team match, let's go.
Hadi başladı. Av- Avans vereyim mi sana?
Unuttum.
Avans istiyor mu?
Gerek yok.
Sen hiç havada öldün mü yani? Havada vururum ben adama. Hop. Aa, ateş etmedi, mermi değiştirmemiş. Yok. Hop, hadi bakalım.
Aa, nasıl başladı?
İşte bu. Sen dur, daha yeni başlıyoruz. Arkadaşlar bu videoya yirmi bin like gelirse devamını çekiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı da unutmayın. Neredesin? Gel gel buraya gel. Hızımı kesme benim. Neredesin yeğen? Aa, drop shot atacaktım sana havadan. Oo, yedi bir tane. Hop bir tane yumruk. Bir tane daha hop, hayırlı işler.
Aa, ne bak.
Ana neler yapıyorsun sen?
Sen yemedin mi?
<laughs> He?
Gelmedi mi sana kurşun?
Vurdun gelmedi, ben vurdum. Biraz sesli konuş. Oo, yeğenim nasıl? Arkadaşlar yeğenim bu arada telefon, ben emülatör. O yüzden biraz pasif oynayabilir bana karşı. Ama hiç fark etmez. Hop. Lan. Hop. Uf. Headshot. Kafan acı.
İyi yakaladı.
Kafan acıdı mı yeğen?
Acıdı.
<laughs> Şuradan biraz volüm verelim. Oyundan sesleri kapatak. Oyundan sesleri kapatmayı unutmuşum. Aa, nasıl vuramadım ben seni ya? on beş tane adamın bacağına sıkarım, bacağına.
Ah be, dönmedi.
Yeğen sana avans verdim bak, dört tane. dört sıfır ne be kardeşim be. Eh be. Oo, bir de arkadan sıkıyor bana.
Ah,
Gel gel gel, nereye kaçıyor?
Hadi bakalım. Kovalıyoruz seni. Bak bak nerelere kaçıyor bak. Ay bir tane daha vurdum sana. Gel buraya gel. Güle güle.
Killing spree for the blue team!
Güle güle sana, güle güle, elveda sana, elveda.
Siz bu işi çözmüşsünüz ya.
Biz bu işi çözdük. Çok uzun yıllardır yapıyoruz bu sporu. Arkadaşlar,
Ben de uzun yıllardır oldu oynamıyorum.
arkadaşlar buradan ufak bir duyuruda bulunmak istiyorum. Arkadaşlar buradan büyük yayıncılara selam olsun. Büyük yayıncılar kendi yayınlarında bize diyorlar ki küçük yayıncılara destek veriyoruz falan filan. Biz küçük yayıncıyız. Bize de destek vermelerini istiyoruz. Hepsini burada bizimle M yirmi dört V S'ye video çekmeyi davet ediyoruz. Görelim bakalım bize destek veriyorlar mı vermiyorlar mı? Hepsini, hepsini destekliyoruz. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Hepsini davet ediyorum buradan M yirmi dört V S'ye. Gel buraya gel. Nereye gittin yeğen? Bak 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 bir de kaçıyor. Bak bak. Oo, buradayım burada arkanda.
Target down!
Ya be kaçamadım.
Sen şimdi A V M ile öldün mü şimdi hiç? Hop. A V M ile sana en az beşte beş yapacağım şimdi. Seyret. Ne yapıyorsun orada? Bu taraftayım. Ana.
No mercy!
Ah be.
Oo, efsane bir vuruş daha yine sizlerle. A V M'de iki mermi kaldı. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Vurdum bana bir tane. Vursana, vuramadı. A V M'de mermi bitti senin yüzünden. Gel buraya, buraya gel.
Nice shot!
<laughs>
<laughs>
Reloading!
İyiydi iyi.
Ay, gel gel, A V M verdi bir tane daha.
İyiydi.
Çok iyi.
Cover me!
A V M'de beşte beş yapacağım şimdi sana. Gel bakalım. Bak gene bir yerlere pusuyor, sesini aldım. Gel buraya gel. Gelsene buraya, hızımı kesme benim ya. Nerelere gidiyorsun gene? Duydum sesini. Ana o. Ana vuramadım. La ateş etmedi. Ateş etmedi ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Abi yaralanınca sesler gidiyor ya böyle yavaş yavaş ses.
Aynen.
O kötü oluyor işte. Gel seni şimdi havada sıçrarken vuracağım. Feci bir şekilde karşılık.
Kafanı sıyırdım mermi, biliyor musun? <laughs> Bir de tabanca çekecek bana seni kurnaz.
Ya havada
Yer miyiz biz bunları?
hava çok az vardı canım ha.
Hop bir A V M daha. Bu sefer beşte beş yedin, kaçarın yok. Ama bu haksızlık. Bu haksızlık sayılmaz.
Evet.
Expired!
Ha?
Güle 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 güle. Seni hiç emojiyi yedim mi? Sana neler yaparım ben. Abi emoji niye kullanmıyor bu? Emojiyi niye kullanmıyor? Emojiyi kullanmadı orada.
Niye?
Emoji attım bak şimdi, dur deneyelim bir daha bakayım.
Ha. Takılı kalmış.
Ha, silah elimdeyken kullanmıyor herhalde. Aynen. Silah elimdeydi galiba. Aynen, silahı geri atmam lazım. Tamam, bunu da öğrenmiş oldum.
Neredesin? Neredesin?
Ortadayım. Öldün.
Gördüm.
No mercy!
Güle güle.
Ah be.
İşte bu. İşte bu.
Emülatöre karşı telefon olmuyor ya.
Çok zor olması gerek. Hop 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 hop. Yemezler. Hop.
Enemy down!
Ana neler yapıyorum ben. Silah koy arkaya. Şuradan bir emoji çıkartalım. Ne atalım? Sürüm atalım sana. Uhu. Amazon Live. Gel bakayım buraya. Hop.
Expired!
Oo, manyak bir vuruş daha geldi. Bir sürüm daha yer misin? Ay sıkıştım burada. Sıkıştım la burada. Kay- Sol taraftan gel. Benim sağımdan, senin solundan. Şu emojiyi kullanmak istiyordum hep. Bekle bekle bekle. Abi kendimi ölü gibi gösteriyorum bak.
Ha, iyiymiş.
Hadi devam. Güle güle.
Nice shot!
Güle güle. Oo bak bu güzeldi işte. Tebrik ederim. Bu güzeldi.
Fazla havalarda gezme.
Aynen. Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar bizimle bu şekilde M yirmi dört vs atıp video çekmek isteyen kardeşlerimiz bize ulaşsınlar. Kanalımıza beğenip abone olmaları yeterli. Vuramadım.
Evet yedim bir tane daha ye.
Gel.
Ah be. Harika.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Konteynere geldi az önce. Daha erken bitiriyordum da.
Ee, diyorsun yani. İddialıyım diyorsun yani.
Aldın mı sesi?
Aldım sesi, geliyorum. Oradan bir uç, uçarak gel, havada vuracağım seni. A V M'yi çektim gene, bak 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 arkamda dolanıyor.
Hadi be.
Ya.
No mercy!
Hat be hat be.
Enemy down!
<laughs> Ne çıkmış ya.
<laughs> Hiç beklemiyordum değil mi? Aa bu.
Aa, nasıl?
Aa, ateş ettim ama gelmedi mermi sana. Niye öyle oldu? Güzel de pusu kurmuştum oraya sana. Planlar, projeler falan filan.
Expired!
Hadi be, nasıl yedin onu?
Dur, A V M mermilerini alacağım. Kaç tane varmış? Bir tane mi varmış? A V M ver ortadan. Aldın mı sesi?
Nice shot! Reloading! The red team doesn't have a lot of time left.
O bir A V M daha. altı tane A V M mermim var, uyandırayım.
Sıkıntı yok.
Uç oradan. Uçarak gel oradan. Bak buradan uçarak geleceksin böyle.
The blue team is in the lead.
Uuu, mükemmel bir vuruş.
Blue team victory.
İşte bu kadar. Kazanan skor yirmiye yedi. Yeğenim çok teşekkür ederiz. İşte hareket budur.
Ne demek, her zaman.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bizi beğenip takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yeğenim söylemek istediğim bir şey var mı?
Bizi izleyenlere çok teşekkür ederim. Herkesi düete bekleriz.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.